otuz ikinci söz, ikinci mevkıf, üçüncü maksatta bir sual var. Ehli dalaletin vekili der ki, ehadisinizde, hadislerde dünya tel'in edilmiş. Tel'in lanetlenmiş. Cife ismiyle yad edilmiş. Yani pislik diye yad edilmiş. Hem bütün ehli velayet ve ehli hakikat dünyayı tahkir ediyor. Değil mi? Dünyayı alçaltıyor, tahkir ediyor, aşağılıyor. Fenadır, pistir diyorlar. Halbuki sen sual üstadımıza bütün kemalat-ı ilahiyeye medar ve hüccet onu gösteriyorsun ve aşikane o dünyadan bahsediyorsun. Soruyu anladık mı? Yani diyor ki soru sahibi, dünya hadislerde lanetlenmiş mi? Ehli velayeti, evliyayı dinliyorsun değil mi? Dünya fenadır, dünya pistir. Şimdi üstadımız da dünyayı öyle bir anlatıyor ki, sen de dünyayı öyle bir anlatıyorsun ki bütün kemalat-ı ilahiye medar ve hüccet ve ondan aşikane bir şekilde bahsediyorsun. Bahis böyle. El cevap. Dünyanın üç yüzü var. Dünyanın üç tane yüzü var. Birinci yüzü Cenab-ı Hakk'ın esmasına bakar. Onların nukuşunu, nakışlarını gösterir. Manayı harfiyle onlara aynadarlık eder. Dünyanın şu yüzü hadsiz mektubat-ı samedaniyedir. Yani samed olan Allah'ın bir mektubudur. Allah o mektupta kendini anlatır. Bu yüz güzel midir? Bu yüzü gayet güzeldir. Nefrete değil, aşka layıktır. Bak dünyanın birinci yüzü. Cenab-ı Hakk'ın isimlerine bakan yüzü var kardeşler. Onların nakışlarını gösteriyor. Manayı harfiyle bak diyor. O cihette Cenab-ı Hakk'ın esmasına aynadarlık ediyor. Bir çiçeğe bakıyorsun değil mi? Yaratılışıyla ya Halık derken suret verilmesiyle ya Musavvir diyor. O suretteki kusursuzlukla ya Bari derken üzerindeki boyasıyla ya Mülevvin diyor. Ondaki tezyinatıyla ya Müzeyyin diyor. Ya Mücemmil diyor. Taneyken böyle tohumun açmasıyla ya Fettah diyor. Ya. Ve Cenab-ı Hakk'ın bin bir esmasını her varlıkta ne yapıyor? Gösteriyor. Hatta demişler ki eşyanın hakikati esma-i ilahiyedir. Eşyanın mahiyeti onlar gölgelerdir. Yani her bir mahluku anlatmaya başlasak Allah'ın isimleri onu o kadar ihata eder ki manayı harfiyle baktığınızda. Onun kendi mahiyeti gözükmez ha. Ben kendime bir cihette bakarken kendi nefsime, değil mi? Sanatkarıma belki yüz cihetle aynadarlık ediyorum. Şuraya bir A harfi yazdım. Bir cümle kendi manasına bir cihetle bakarken sanatkarını yüz dille anlatır. Ondan haber verir, onun muradını, esmasını, sıfatını, değil mi? Her şeyini anlatır. Dünyanın böyle bir yüzü var kardeşlerim. Şimdi üç tane yüz var, üç yüzü birbirine girmiş. Birinci yüz güzel mi? Aşık ol o yüze.
İkinci yüz, ahirete bakar, ahiretin tarlasıdır. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bunun içinde diyor ki, dünya mezraatul ahire. Dünya ahiretin tarlasıdır. Burada ekersin, orada biçersin. Ekmeden biçmek yok ha. Ekmeden biçmek yok kardeşler. Arpa ekip buğday biçmek de yok Enes. Cenab-ı Hak şu dünya tarlasına, ahirete bakan dünya tarlasına kardeşler, salih ameller ektirsin bizlere. Yani günah tohumlarını ekip ekip de şeytan kandırır insanı. Cennet bekler adam. Çok beklersin. Senin halin değil mi? Arpayı ekip de buğday bekleyen adama. Oğlum ne ektiysen onu biçeceksin yani. Bunun lamıcımı yok ya, uzatmaya gerek yok yani. Parantezi kapatıyorum. Dünyanın ikinci yüzü nereye bakıyor? Ahirete bakıyor. Cennetin mezrasıdır. Rahmetin mezheresidir. Şu yüzü dahi evvelki yüzü gibi güzel midir? Güzeldir. Bak şu anda biz ahirete bakan bir tarladayız bak. Bir saatimizi, belki yarım saat gidiş geliş, iki saatimizi Allah hesabına o tarlaya attık bak buraya. Buraya atılanlar kardeşlerim, Allah yolunda harcanan ömür dakikaları zahiren fena olsa da ne yapar? Toprağa atılan tohum gibi çürür ama ne yapar? Düştü, öldü zannedersin. Ne yapar ondan? Yarılır bir sümbül çıkar yani. Bunlar, bu sahneler Cenab-ı Hak bize göstersin kardeşler. Yani şunu arttırabilmek işte. İki saatimizi attık ya. Bir de salı geleceğiz. Hadi dört saat. Haftada kaç saat var ya? yüz altmış sekizde dört. Çok mu az mı? Ne diyorsunuz? Ha? Yeter mi ya? Yani bir evde bir çiçek olsa haftada iki saat çıkarıp güneşi göstersen. O çiçek ölür ha. Bana güneş lazım der ya, bana nur lazım. Havasını kessen, su vermesen ölür ya. Beni besle der ya. Ruh, kalp ve o sır, latifeler insandaki ancak şu sohbetlerle, Kur'an'la, zikirle, dersle, sohbetle hayat bulur ha. Bunlar böyle mai nisan gibidir. Kalbe düşünce hayatlanmaya başlar. Vallahi sohbet arayı açtı mı kalp ölmeye başlar. Hissedersiniz kendi alemimizde. İki kere derse gelmeyin. Hemen bir şeylerden böyle ışıktan uzaklaştığını, karanlığa doğru gittiğini değil mi Bülent abi? Hemen hissediyor insan. Elhamdülillah hissediyorsun. Hissetmek de bir nimet ha. Hissedemeyenler de var. Hissedemiyor adam ya. Orası ona süslü geliyor, oraya gitmeye başlıyor. Aman kardeşler arayı bizim iki ders değil, dört ders ve her ders, değil mi? Her akşam bizim burada olmamız lazım. Allah bize bir medrese vermiş, şenlendirmek lazım. Ha, yapamıyoruz. Ama salı, cumartesi bizim kimseye verilmiş bir sözümüz yok değil mi Yakup? Evimize misafir bile gelse. Ko- gir koluna gel kardeşim. Geçen Burak kardeşim almış bir arkadaşını. Hanımı gelmiş ya. Maşallah dedim. Demiş siz oturun. Kardeşi aldı geldi oturdu buraya. Hadi dedim seninle çıkalım bir sohbete. Ne güzel ya. Ne yapacaksın evde ya? E çık gel buraya. Bizim kardeşler Allah'a verilmiş, Kur'an'a hizmetkarlığımız ya, şu hizmete verilmiş bir sözümüz var. Salı cumartesi akşam. Ahiretin tarlası dedik. Aralara girip çıkıyorum ama girmek lazım yani.
Üçüncü yüz, bir Allah'ın isimlerine bakıyor. İki, ahirete bakıyor. Üçü, diyor ki insanın hevesatına bakan ve gaflet perdesi olan ehli dünyanın mel'abai hevesatı olan yüzüdür. Heveslerinin böyle oyun alanı olan bir yüzdür. Bu yüz güzel midir? Çirkindir kardeşlerim bu yüz. Niye çirkindir? Çünkü fanidir. Çünkü zaildir. Yok olacaktır. Çünkü elemlidir. Bir tane bir üzüm yedirir, değil mi? Sana on tokat vurur. Bal gibi tatlıdır ama biraz sonra karnını ağrıtır. Ya, o gayrimeşru zevkler, lezzetler dünyanın bu yüzü de var. Ya. Aziz Mahmud Hüdayi demiş ya, ehli dünya dünyada, ehli ukba ukbada, her biri bir sevdada, bana Allah'ım gerek demiş. O hangi yüzü görmüş bu sözü söylerken? Ehli dünya dünyada, dışarıda yani şu üçüncü yüzdeler. Heveslerinin, değil mi, arzularının oyun alanı olan yüzündeler. Ehli ukba, ehli ahiret de oradalar. Ehli ahirette biz olalım hadi, değil mi? Dünyanın ahirete bakan cihetinde o tarlayı ekenler. Onlar da bir şey istiyor. Bu zat nerede ya? Bunu hangi makamda geziyor? Kardeşler o birinci yüz daha. Allah'ın esmasını okuyor. Onu tanıdıkça, o marifeti ilahiye ziyadeleştikçe dünyadan da geçmiş, ukbadan da geçmiş. Ne diyor? Bana Allah'ım yeter diyor bak. İşte hadiste varid olan tahkir, ehli hakikatin ettiği nefret bu yüzedir. Kur'an-ı Hakîm'in kainattan ve mevcudattan ehemmiyetkerane, yani önemseyerek, değer vererek, kıymet vererek, istihsankarane, böyle hoş ve güzel göstererek bahsi ise hangi yüzedir? Evvelki iki yüze bakar. Sahabelerin ve sair ehlullah'ın mergup dünyaları, rağbet ettikleri dünyaları evvelki iki yüzdedir. Yani Allah'ın isimlerine ayna olan yüzde ve ahirete bakan yüzdedir. Onlar onun için o dünyayı sevmişler. Yoksa nefislerine, arzularına bakan günahlarla süslenmiş o çirkin yüzü sevmemişler. Oradan zaten yüzünü çevirmişler. Sorumuzun cevabını aldık mı? Aldık. Üstadımız da bahsederken dünyadan, hani soru sahibi demişti ya, herkes telin ediyor, lanet ediyor, tahkir ediyor. Sen öve öve bitiremiyorsun. Üstad diyor ki, biz Allah'ın esmasına bakan yüzünü övüyoruz.
Ve ahiretin tarlası olan yüzünü güzel görüyoruz. Yoksa o günahlarla çirkin olan yüzünü, değil mi? Biz de nefretle ve tahkirle karşılıyoruz da. Şimdi burası çok güzel. Burası bir elek. Şimdi eleğe kendimizi koyacağız. Herkes Serdar kardeş notunu verecek. Dünyanın üç yüzü var da dünyayı tahkir edenler kaç kişidir? Tahkir eden, yani onu alçak gören, küçük gören, nefret eden, fenadır, pistir diyenler kaç, kaç gruptur? Dört gruptur diyor Üstad. Ahmet abi hangisindeyiz bakalım mı? Bir, ehli marifettir. Cenab-ı Hakk'ın marifetine, muhabbet ve ibadetine set çektiği için tahkir eder. Bak adam şöyle bir adamdır. Dünya fenadır der. Dünya pistir der. Niye dersin? Der ki çünkü Cenab-ı Hakk'ın marifetine, muhabbetine, değil mi, ibadetime set çekiyor. Onun için dünyayı sevmiyor. Onun için kızıyor. İbadetime mani oluyor. Şu eserleri okumama mani oluyor. Değil mi? Allah'ı tanımama mani oluyor. Yani o istiyor ki melekiyet gibi bir hayat. Ya yeme olmasın, içme olmasın. Ben Allah diyeyim, başka bir şey demeyeyim. Ama Cenab-ı Hak onu, değil mi, midesiyle şu dünyaya rızka bağlamış. Koşacak, çalışacak. O çalışmalar, koşmalar ne yapıyor onu? Hani önünde bir engel ya Allah'a. Fenadır diyor dünya, pistir. Allah bunlardan olmayı nasip etsin kardeşler. İki, ikincisi ehli ahirettir. Ya dünyanın zaruri işleri onları amel-i uhreviden men ettiği için veyahut şuhut derecesinde iman ile, bak bunlar ehli ahiret. Dünyanın zaruri işleri ne yapıyor onu? Ahiretin işlerinden men ediyor. Yapacak yapamıyor. Yapacak tam yapamıyor ya da. Veyahut şuhut derecesinde bir imanı var. O iman ile cennetin kemalat ve mehasinine nispeten dünyayı çirkin görüyor. Yani öyle şuhut derecesinde bir iman ki sanki cennetin sokaklarında geziyor. Cenneti gözüyle müşahede ediyor. Şöyle gözünü çeviriyor, dünyaya bakıyor. Lan diyor çirkindir bu ya. Ya ben bunun neresine bakayım diyor. Evet, Hazreti Yusuf Aleyhisselam'a güzel bir adam nispet edilse yine çirkin göründüğü gibi. Dünyanın ne kadar kıymetdar mehasini, güzelliği varsa cennetin mehasinine, güzelliğine nispet edilse hiç hükmündedir, hiç. Adamda şuhut derecesinde bir iman var. Onun için dünyaya bakıyor, cennete kıyas ediyor. Fenadır, pistir. Bir de dünyanın zaruri işleri onun uhrevi amellerine mani oluyor. Fenadır, pistir, sevmiyor. Bu da güzel. Üçüncüsü, <laughs> şimdi yaklaşıyoruz. Dünyayı tahkir eder. Niye tahkir ediyor? Dünya çok fenadır ya. Dünya çok gaddardır ya. Dünya çok kötü ya.
Diyor ki çünkü eline geçmez. Geçse anasını ağlatacak yani. Geçmiyor eline. Şu tahkir, yani bu dünyayı alçalması, alçak görmesi, dünyayı tahkir etmesi dünyanın nefretinden gelmiyor. Neden geliyor? Muhabbetinden ileri geliyor. Eline geçiremediği için kızıyor. Adam kızıyor, kızıyor, kızıyor. Ya diyorum mübarek olsa ne yapardın? Aa hocam diyor olsa. Bak hemen değişti. Olsa neler yapacak? Yani dünyaya kızması nefretinden değil. Ehli marifet, ehli ahiret olduğu için değil. Çok istiyor, ele geçiremiyor. Kedi uzanamadığı ciğere pisler ya. Pis diyor ya. Çok kötü diyor ya. Şimdi bir grup daha var kardeşlerim. Dördüncüsü dünyayı tahkir eder. Bu da tahkir ediyor. Zira dünya bunun eline geçiyor. Bunda bu farklı bir şey. Eline geçiyor ama tutamıyor. Durmuyor, gidiyor. O da kızıyor. Teselli bulmak için tahkir eder, pistir der. Yani eline geçiriyor ama tutabiliyor mu kimse bir şeyini? Sabah bir kalkıyorsun, değil mi? Hiçbir şey kararında kalmıyor ki. Bugün zenginken akşam fakir olabiliyorsun. Bugün ele geçirdiklerini yarın kaybedebilir misin? Ediyorsun. Etmesen bile tasavvuru zeval elem veriyor mu insana? Kaybetme korkusu veriyor. O da kızıyor. Ha bu dünya var ya diyor. Teselli bulmak için tahkir eder. Bu tahkir ise dünyanın muhabbetinden midir, nefretinden midir? Ha, dünyanın muhabbetinden ileri geliyor. Halbuki makbul tahkir odur ki, odur ki neden gelmeli? Hubbu ahiret, ahiret sevgisinden ve marifetullah'ın muhabbetinden ileri gelmelidir. Bu ne güzel bir cümle ya. Allah'ı bilmenin, Allah'ı tanımanın aşkından ve sevgisinden ileri gelmelidir. Demek makbul tahkir evvelki iki kısımdır. Cenab-ı Hak bizi onlardan yapsın. Amin. Bi hürmeti seyyidil mürselin.